Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nooxa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bedwars oynayacağız kuzenimle birlikte. Hadi videoya geçelim. Hop, ben aldım. Şimdi
Altınlara.
al altınları.
İnşallah geçenki bu sefer kaybetmeyiz, kazanırız.
Ha, bu sefer kazanacağız. Merak etme. Kendime bu sefer güveniyorum. Eyvah. Ortada kapışmalar dönüyor. 8 tane elmasım var. Ve bize doğru geliyorlar Görkem abi. Haberin olsun.
Aa, ben base'de değilim.
O zaman
Öldüm ve ya.
bizim yeri yok ettiler.
Ben o sırada şeye saldırıyordum. Gri'ye.
Hadi be. Güzel.
Lan.
Yeni bir tur, yeni bir başlangıç. Tehlikede miyiz?
Yok değil, şu an değil. Sadece atmakla kaldılar. Saldırmaya çalışmadılar. Ama biz saldıracağız onlara.
Şimdi saldıralım mı?
Yol açmaya başlasana. Ha, onlar bize ateş topu attı.
Yolu. Tamam. Bu bir savaş ilanıdır.
Diyorum seni. Lan!
Lan!
Sen şimdi niye blok koydun pat diye? Ben senin bloğuna takıldım.
Ne alakası var kardeşim?
Dur, kazma alayım lan.
Hoppa. Almaya gerek kalmadı tabi. Hop, mis gibi. Güzel. Onların şeylerini de aldım galiba.
Öldürdün mü?
Yok, öldürmedim de. Kendime zırh aldım. Enayi zırhı. Fark ettim yeşili. Eleman beni gördü ki.
Gelmesin abi.
Hop.
Peki o zaman ben onu arkalayayım.
Yo yo, elemanı aldım. Sorun yok.
Zümrüt gelmiştir kesin çünkü o zümrüt bölgesine de.
Hayır, hiçbir şey gelmedi biliyor musun?
Ne yaptı lan bu zümrütleri? Kesin en sandığını attı.
Bilmiyorum, olabilir. Oraya gidip en sandığını atmıştır. Sonra ben de onu tokatlamışımdır. Aha. Güzel. Ben bir kişiyi aldım da hiçbir loot alamadım. Ateş topu mu?
Ateş topu alıp pembe atsana.
Nereye?
Aha, pembe at.
Ne?
Peki yatak tarafına hemen.
Pembe mi? Tamam.
Yatağına at.
Tamam.
Ha, ben de creep.
Pembe nerede?
Lan, nerede?
Ha, gördüm.
Baby.
Güzel.
Kırdım. Aa, öldüremedim.
Tamam.
Canı çok azaldı ama.
Tamam, ben oraya giderim. Arkadan bana birisi yayla mı ateş etti? Vay terbiyesizler. İki kişi geliyorlar.
Geliyorlar.
Korkma korkma şimdi. Geldiler mi?
Hayır. Bunlar değil. Kalkıyor yayları var.
Ya hiç sorun yok, hiç sorun yok. Şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bununla bunu birleştir. Şimdi bunu buraya at, bunu da buraya at, bunu buraya koy, bunu at, bunu... Bende ne işi var? Neyse tamam. Şimdi pembelere bir kişi kalmış pembelerden.
Demek ki onu öldürdüm. Sürekli bir planım var. Söndürdüm. Biliyordum böyle yapacağını.
Oo.
Hadi bakayım.
Ben de düşecektim.
Ama keşke ölmeseydin.
<laughs>
Keşke düşmeseydin. Aa! Biri geldi, biri geldi, bize geldi, bize geldi.
Aynen öyle. Ben de gitmiştim daha yeni ya.
Ama ben de base'de değilim ha.
Eleman yok etti bile.
Yaşamaya bak.
Tamam.
Ama olmuyor ki. Ne? Ben nasıl öldüm ya? Niye herkes bana fokus?
Oo.
İki kişi bana fokus.
Hadi be.
Ben de mi öldüm?
Ha. Tamam, iki tane zümrüt aldım. Yan tarafımız boş mu lan bizim? Hayır lan, doluymuş. O zaman yan tarafımı elmasları birazcık riske atmış olacağım ama yan tarafımıza saldırıyorum. Hop.
Kırdın mı?
Aynen öyle. Güzel. TNT patlama şeyi. Gel gel gel. Tamam. Onunu ya, 4 tane elmas boşa gitti. Ama ya 4 tane elmasla neler neler yapardık. Kim o ya? Ya gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum senin yüzünden öldüm. Sen nasıl geldin lan? Aa, 4 tane elmasımı geri aldım.
Niye?
İşte bu. 4 tane elmasımı geri aldım. Neye basayım, neye basayım, neye basayım? Bir tane şuna ve şuna basayım. Tamam, güzel. Kendime zırh da aldım.
Kapıyı açsana.
Lan tamam.
No, saldırsana şuna.
Adam pembe bize geliyor, açık mavi. Ve hayvan elmas set yapmış.
Korkma. Basit. Ha lan ben seni takip ediyormuşum. Ben de bir tane elemanı takip ediyorum dedim. Meğersem o senmişsin. Oo. Hepimiz kardeşiz. Yapmayın böyle şeyler, yapma böyle şeyler, yapma yoksa seni alırım böyle. Kudur. Of. Eyvah. Neyse alırım ki ben seni. Hop.
Sen base'de değil misin?
Yo, ben ortada eleman tokatlıyorum. Ortada bir tane mavi eleman var. Hop. Sen kimsin beni öldüreceksin diyeceğim. Beni öldürüyor ya. Beni öldürdü.
Ya demir golem niye koyuyorsun ya?
Bir tane zümrüt alıp çıkacağım biliyor musun ortadan.
Alamazsan ben veririm.
Bu ne lan? Eleman shift mi basıyor? Ne oldu? Eleman nerede? Açık mavi buralarda bir yerlerde olduğuna eminim de. Aha belli oldu açık mavinin nerede olduğu. Görkem bizim mekanda. Ha kapışıyormuşsun zaten.
Öldüm ya. Bir şeyler alırken çok fena o demir zengini şu an. Nerede o adam?
Şey.
Kaçmasın o Muhammed. Çok pis demir zengini o. Bütün demirlerimi aldı ya.
Oha bu hileci. Hile lan bu. Oha.
Gitmesek.
Evet bence de eleman nerede oğlum? Elemanı göremiyorum ki.
Yok. Bir şey olabilir mi?
Oo evet buldum elemanı da, yo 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 yo. Öldüm. Lan oğlum ne oldu dersin? Al şunları da.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Al yanlışlıkla sana da bir tane kılıç yaptım. Oğlum şunlar zaten kaplamış kaplayacağı kadar. Gel buraya. Demir kılıcın olabilir ama. Evet öldürürsün beni. Kırmızılara tek başıma dadansam alabilir miyim acaba?
Ama kırmızı bize dadanıyor. Kırmızı değil pardon.
Kırmızı nasıl?
Neyse. Oğlum 2v1 gelin. 2v1 atarım kardeşim. 2v1 gelin yine de 2v1 atarım.
İyi güzel güzel.
Ama canım çok az.
Öldüm ama olsun. Kırmızıların yatağını da yok ettim. Bir kişiyi de aldım kırmızılardan.
Ya of.
Elmasları almış mıydın? Elmasları almış mıydın?
Hayır.
İyi ki almamışsın.
Aa! Aa! Yavrum kurtulmuş benim yavrum. Düşmeden önce bir tane silverfish atmıştım, o kurtulmuş.
Oy hareketi ki evet, o da kurtulmuş.
Kime ateş topu atıyorum lan?
4 tane elması boş boşuna götürdüm lan. Benim salaklığım.
Ah be, düşmedi. Ateş topu atıp şey yapmıştım. F5 atmıştım adamlara. Olsa çok güzel olurdu.
Ya of, ben şimdi elmasları boşa harcadım. Keşke o kadar da aç göz.
Bekleyin lan. Beni düşürdünüz ya. Sarıdan mı kaçıyorsun sen?
Aynen öyle.
Adam benden kaçıyor şu anda da.
Ya ne bileyim, sarının nasıl olduğunu bilmiyorum ve elimde 8 tane elmas var. Yeterince bir neden mi?
Sarı öldü. Arkasından ilk particle çıkaran sarı mıydı?
Bilmiyorum ki, sarı işte.
Sen kaçtın mı?
Aa!
Üstüne blok koy, üstüne blok koy.
8 tane zümrüt boşa gitti ya.
Ya cidden ben de mi kayıt alsam ondan sonra? Yine çok güzel bir hareket yaptım. Gerizekalı, bizim süngerimiz var.
Ya yeter.
Gerizekalı, etrafı su yapıyorsunuz.
Ha ya.
Sen kendini ne sanıyorsun? Aa, aldı beni. Mami.
Tamam.
Beyze geliyor.
Aynen öyle fark ettim. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kim köpek? Şuna bak. Ay ya of. Ya oğlum sen ne alaka sarı ya?
Biz bunlar lan.
Sarı sen ne alaka? Zaten vuruşunda hayır yok.
Lan. Bir zümrüt geldi lan sarıdan. Tamam, ver bir zümrütü. Sen bunu öldürürsün Mami, sana güveniyorum. Suyu kapatacak.
Suyu kapatamaz. Suyun zaten şeyi gitti.
Neyi?
Oraya kadar bak bak.
Yumurtanın sarısı. Tak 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 yapıyor. Amcası Mami, hadi alırsın. Kırdım bu arada ben. Artık bize saldırsınlar. İstediğiniz kadar saldırın. İstediğiniz kadar.
Ha, bir sarı kaldı.
Mami.
Ne?
Şaka. Şaka.
Kim yok etti?
Ya.
Sarı mı?
Hayır. Diğeri.
Pembe.
Bizim uğraştığımız eleman işte.
Yaktım. Gri. Pembe.
Evet.
Gri.
Oğlum şu anda var ya sarıyla dalga geçiyorum ya. Sarının ikisi de bana doğru saldırıyor. Sarının yatağını kırmaya çalışsana. Şu anda boşta sarı. Haberin olsun.
Bana ama yalnız saldırıyorlar zaten.
Allah Allah. Öldüm ben bu arada.
Ama ben tek değilim. Biz 1000 kişiyiz, haberin olsun.
Öldüm ben. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.